Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere Bitcoin'lerinizi nasıl sigortalayabileceğinizi göstereceğim. Bu video benden çok fazla istenen videolardan bir tanesiydi. Bu Bitcoin sigortalama işleminin nasıl yapıldığını merak eden birçok arkadaş vardı. Bu videonun aklınızdaki bütün sorulara cevap olacağını düşünüyorum. Detaylı bir şekilde her detayına inerek burada sizlere Bitcoin'de sigortalama işlemlerinin nasıl yapıldığını detaylıca anlatacağım. Video biraz uzun olabilir. O nedenle videoyu atlamadan her dakikasını dikkatlice izleyerek takip etmenizi öneriyorum. Bu videonun sonunda çok işinize yarayacak bilgiler alacağınıza eminim. Şu anda anlatacağım bu Bitcoin sigortalama işlemlerini aslında hepinizin kullandığı Binance üzerinde anlatacağım. Binance üzerindeki bir araçla Bitcoin'lerimizi sigortalıyoruz. Birazdan platforma geçtiğimizde ekranımı da paylaşıp sizlere bunların nasıl yapılabileceğini göstereceğim. Fakat şöyle kısaca bir özet yapmak gerekirse arkadaşlar, bu Bitcoin sigortalama işlemini opsiyon kontratları dediğimiz işlemlerle yapıyoruz. Çoğunuzun bu opsiyon işlemlerini Binance'te görmüş olabileceğinizi tahmin ediyorum. Binance'te Vanilla Options dediğimiz bir işlem türü var. Bu işlem türünü kullanarak pozisyonlarımızı, elimizde tuttuğumuz Bitcoin'i ya da elimizde Bitcoin tutmuyorsak bu pozisyonlarımızı hedgeleyebiliyoruz. Bir hedge işlemi yapabiliyoruz. Biliyorsunuz hedge işlemi de bir riskten korunma işlemidir. Bunları birazdan sizlere teker teker gösteriyor olacağım. Ek olarak arkadaşlar, Binance'de ödemiş olduğunuz komisyonların %20'sini geri alabileceğiniz bir kayıt linkini bu videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Bildiğiniz gibi Binance'te binde bir oranında bir komisyon mevcut. Dolayısıyla bu da 1000 dolarlık bir alım satım işleminde 1 dolar alırken 1 dolar da satarken komisyon ödemesi demek. Toplamda 2 dolarlık bir komisyon ödemesi gerçekleştiriliyor. Aşağıdaki linkten Binance'e kayıt olarak bu ödemiş olduğunuz komisyonların %20'sini geri alabilirsiniz. Bu link Binance'in içerik üreticilerine özel olarak oluşturmuş olduğu bir link. Dolayısıyla o linkten kayıt olduğunuzda bana da destek olmuş olacaksınız. Binance'e hali hazırda kayıtlıysanız bile aşağıdaki linki kullanarak KYC yapmadan yeni bir hesap açıp bu komisyon indiriminden sizler de faydalanabilirsiniz. Hızlıca Bitcoin sigortalama işlemlerine geçelim. Binance hesabımıza girdikten sonra yukarıda bulunan Derivatives yani türev ürünler sekmesinin altında Vanilla Options sekmesini göreceksiniz. Bizim Bitcoin'lerimizi sigortalamak için kullanacağımız ürün tam olarak bu. Mobil cihazlarınızdan girdiğinizde opsiyon kontratlarının farklı bir versiyonunu göreceksiniz. Mobil cihazlarda, mobil uygulamada bulunan bu opsiyon ürünü Binary Options dediğimiz farklı bir ürün. Lütfen bu ikisini karıştırmayın. Bu işlemleri bilgisayardan yapıyor olmamız lazım ve Vanilla Options sekmesine gitmemiz lazım.
Bu sekmeye gittiğimizde karşımızda bu şekilde bir ekran yer alacak. Biliyorum ilk bakışta birazcık karışık görünüyor. Fakat ben size bu ekranda gördüğümüz şeyleri nasıl daha basitleştirebileceğimizi ve bu kontratları nasıl kullanabileceğimizi göstereceğim. Şimdi öncelikle bu ekrana geldikten sonra sağ üst köşede şu açık olan 4 tane ayarı kapatmak istiyorum ben. Şimdilik bunlar işimize yarayacak şeyler değil. Arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz bu detaylar sol tarafta call options, sağ tarafta put options olmak üzere iki tip opsiyon türü var. Basitçe call options almakla ilgili olan kontratlar. Sağ tarafta görmüş olduğunuz put opsiyonlar ise satışla ilgili olan opsiyonlar. Dolayısıyla siz satışla ilgili bir kontrat satın almak istiyorsanız sağ taraftaki put tarafını kullanmanız gerekiyor. Almakla ilgili bir kontrat kullanmak istiyorsanız da sol taraftaki call tarafını kullanmanız gerekiyor. Şimdi opsiyonlar dedik ama bu kontratların mantığı ne? Şimdi sol tarafta görmüş olduğunuz call option tarafı size alma hakkı veren bir kontrat. Sağ tarafta görmüş olduğunuz put option kontratı ise size satma hakkı veren bir kontrat. Eğer siz burada bir call option satın alırsanız o ürünü belirlemiş olduğunuz vade tarihi geldiğinde belirlemiş olduğunuz fiyattan alma hakkınız var demektir. Sağ taraftaki put option tarafında ise satma hakkınız var demektir. Dikkat ederseniz burada alma hakkı ve satma hakkı diyorum. Dolayısıyla bu hakkı kullanmak zorunda değilsiniz. Yani burada almış olduğunuz kontrat eğer vade tarihi geldiğinde işinize gelmiyorsa, sizin için karlı değilse bu kontratınızı kullanmak zorunda değilsiniz. Burada kaybedeceğiniz şey yalnızca bu opsiyon için ödemiş olduğunuz prim olacak. Birazdan o opsiyon primine de değiniyor olacağım. Şimdi call option almak ve put option almaktan bahsettim. Alma hakkı ve satma hakkı. Şimdi bu ekranda gösterilen detaylara bir bakalım. Call option tarafına baktığımızda volume yani hacim değeri yer alıyor. Bid değeri yani teklif değeri, almak isteyen insanların teklifleri yer alıyor. Ask değeri yer alıyor, yani satmak isteyen kişilerin teklifleri yer alıyor. Last price değerinde bu ürünün son fiyatı yani bu kontratın son fiyatı yer alıyor. Strike price kısmında ise bu kontratın hangi fiyat seviyesi üzerine yazıldığı yazıyor. Aynı şeyler sağ tarafta put tarafı için de geçerli. Satma hakkı satın almak isteyenler, yani burada bid değerini görüyorsunuz. Satma hakkı satmak isteyenler, burada ask değerini görüyorsunuz. Hacim değerini görüyorsunuz ve yine aynı şekilde strike price yani işlemin gerçekleştirileceği fiyatı görüyorsunuz. Yukarıda ise bu kontratın hangi tarihte sonlanacağı yer alıyor. 2021'in 8. ayının 20'sinde, yani 2 gün 13 saat sonra buradaki kontratların süresi dolacak ve teslim tarihi gelecek. Örneğin buradaki kontratların bir tanesinin üzerinden giderek ilerleyelim.
Örneğin burada 44.000 kontratına bir bakalım. 44.000'den alma hakkı satın almak için bakın burada bid price'tan 2278 dolarlık bir teklif var. Yani bir kişi 44.000 dolardan Bitcoin alabilmek için 2278 dolarlık bir teklif yapmış. Burada görmüş olduğunuz teklif değeri bizim opsiyon primi dediğimiz prim. Yani bir kişi 44.000 dolardan Bitcoin alma hakkı satın alabilmek için 2278 dolarlık bir teklif yapmış. Bunu kime yapıyor peki? Bu call option'ı satan kişiye yapıyor. Sizin elinizde bu 44.000 dolarlık call option kontratı varsa bu kişiye bunu satarak burada görmüş olduğunuz teklifi ondan alabilirsiniz. Yani elinizde bu kontrat varsa bu kişiye 2278 dolardan bu kontratı satabilirsiniz. Peki benim elimde bu kontrat yoksa ne yapabilirim? 44.000 dolardan Bitcoin alma hakkı satın almak isteyen kişiye Bitcoin alma hakkı satarak, yani burada sizin için bir zorunluluk olmuş oluyor. İsteyen kişi bu hakkını dilediği zaman kullanabilir bu kontrat tarihi geldiğinde. Kontrat tarihi geldiğinde ona bu Bitcoin'i 44.000 dolardan satma taahhüdü vererek burada görmüş olduğunuz opsiyon primini alan tarafta olabilirsiniz. O halde şimdi karşımızda iki taraf var. Bir opsiyon alıcısı, bir de opsiyon satıcısı. Opsiyon satıcısı opsiyon primini alan tarafken opsiyon alıcısı opsiyon primini ödeyen taraftır. Vade tarihi geldiğinde eğer opsiyon alıcısı bu kontrattaki hakkını kullanmak isterse opsiyon satıcısı bu kişiye belirlenmiş olan fiyattan bu Bitcoin'i satmak zorundadır. Dolayısıyla satıcı tarafın bir zorunluluğu varken alıcı tarafın herhangi bir zorunluluğu yoktur. Çünkü burada riski üstlenen kişi opsiyon satıcısıdır. Örneğin yine buradaki 44.000 dolarlık kontratın üzerine tıklayarak bu kontratın detaylarına bakalım. Kontratın içine girdiğimizde kontratın fiyat değişimini gösteren bir grafik karşımıza çıkıyor. Sol tarafa bakacak olursanız bu kontratın detaylarını görebilirsiniz. BTC üzerine yazılmış 2021 8. ayın 20'si 44.000 dolar üzerine yazılmış bir call option olduğunu görüyoruz. Sağ tarafta order book'un yer aldığını görüyorsunuz. Yani bu kontratı satan kişilerin yukarıda teklifleri, satış teklifleri, aşağıda ise bu kontratı almak isteyen insanların teklifleri mevcut. Sağ tarafta emir girebileceğimiz bir yer var. Örneğin ben bir Bitcoin'lik bir işlem yapmak istiyorsam ve bu bir alış işlemi olacaksa, opsiyon alıcısı olacaksam görmüş olduğunuz gibi 2600 dolarlık bir maliyete katlanmam gerekiyor. 2600 dolarlık bir ödeme yapmam gerekiyor 44.000 dolardan Bitcoin alma hakkı satın alabilmek için. Şu anda Bitcoin paritesinin fiyatı 46.163 dolar. Yani şu anda bu kontrat ile Bitcoin fiyatı arasında 2163 dolarlık bir fark var. Dolayısıyla burada Bitcoin fiyatı ile kontratın üzerine yazılı olduğu Fiyatın arasındaki farkı çıkartıp ödemiş olduğumuz opsiyon primini de dışarı aldığımızda yaklaşık 100-150 dolarlık bir fark karşımıza çıkıyor. Bu da 2 günlük Bitcoin taşıma maliyetinin riski oluyor. Bu riski taşıyan kişi eğer bu kontratı alırsanız sizin yerinize bu aradaki farkı alarak sizin yerinize taşımış oluyor. Şimdi gelelim bu kontratları elinizde tutmuş olduğunuz Bitcoin'leri sigortalamak için nasıl kullanabileceğinize birazcık stratejilerine bakalım istiyorum. Örneğin Bitcoin şu anda 46.100 dolarken siz 44.000 dolara bir buy order koydunuz. Yani bir alım emri koydunuz. Fiyatın oraya geleceğini ve oradan sonra yükseleceğini düşünüyorsunuz. Ama aynı zamanda bu riskinizi de belli bir ölçüde minimize etmek, sigortalamak istiyorsunuz. Burada demin de söylediğim gibi opsiyon işlemlerinde riskiniz ödemiş olduğunuz opsiyon primiyle kısıtlı. Yani bir opsiyon alıcısı olarak daha fazla riske girmeniz mümkün değil. Daha fazla para kaybetmeniz mümkün değil. Yalnızca burada ödemiş olduğunuz opsiyon primi kadar zarar edebilirsiniz. Şimdi fiyat 46.000 dolarken aşağıdaki 9 gün 13 saat sonra tamamlanacak kontrat üzerinden bir işlem yapmak istiyorum. 44.000 dolara spot piyasada Bitcoin almaya karar verdim. Buraya buy limit order'ımı koydum. Alım emrimi koydum. Buraya geliyorum. Ben bir alım işlemi yapacağım için burada tam ters tarafa, put tarafa bakarak bir put option satın alacağım. Yani almış olduğum bu işlemin tam tersini yapacağım. Put tarafına geliyorum. 44.000 dolar fiyat seviyesinden 9 gün 13 saat sonra tamamlanacak kontrat için bakın burada yazan bir satış hakkı satın almak istiyorum. Buraya tıklıyorum 44.000 dolar kontratına. Sol taraftan kontratın detaylarını her zaman kontrol edin arkadaşlar. Bakın 2021 8. ayın 27'si 44.000 dolardan satma hakkı kontratı. Buraya geliyorum ve fiyatlara bakıyorum. 1378 dolara bir Bitcoin'i satma hakkı satın alabilirim 44.000 dolardan. Dolayısıyla ben 44.000 dolar seviyesinden Bitcoin alırken aynı zamanda yalnızca 1300 dolarlık bir sigortalama maliyetiyle riskimi 1300 dolarla sınırlayabilirim. Örneğin ben 44.000 dolardan Bitcoin alımı gerçekleştirdim. Diyelim ki Bitcoin 44.000 dolardan aşağıya düşmeye devam etti. Siz 44.000'den spot'tan alım yaptınız ama Bitcoin 39.000 dolara düştü. 5.000 dolarlık bir düşüş yaşadı. Şimdi böyle bir durumda sizin zararınızın 5.000 dolar olması beklenir. Fakat siz bir opsiyon kontratı satın aldığınız için, satma hakkı satın aldığınız için 44.000 dolardan spot'tan almış olduğunuz bu Bitcoin'i 44.000 dolardan satma hakkınız var. Bunun maliyeti ise size 1300 dolar oldu. Dolayısıyla siz 5000 dolarlık bir zarar edecekken sadece opsiyon primine 1300 dolarlık bir ödeme yaparak 5000 dolarlık zarardan kurtulmuş oldunuz. Burada aslında zararınız 1300 dolar, yani opsiyon primini ödemiş olduğunuz kontrat oluyor. Peki bu opsiyon kontratlarını yalnızca bir Bitcoin üzerinden mi alabiliriz? Hayır tabii ki. 0.1, 0.01, 0.0001 gibi daha küçük kontratlarda satın alabilirsiniz.
Ne kadarlık Bitcoin alıyorsanız yine aynı şeyin tam tersini, yani bir alım işlemi yapıyorsanız put kontratı alarak, bir satış işlemi yapıyorsanız call kontratı alarak bu pozisyonlarınızı sigortalayabilirsiniz. Son olarak şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Opsiyon kontratı satın aldığınızda illa vade tarihini beklemek zorunda değilsiniz. Yani burada 9 günlük bir vade olmasına rağmen bu kontratınız karda olduğu durumda dilerseniz bu kontratınızı siz de satış emri koyarak bir başkasına satabilirsiniz. Burada elinizde diyelim ki bir Bitcoin'lik bir satış opsiyonu kontratı varken aynı şekilde burada place order kısmına bir Bitcoin yazarak bunu sell dediğinizde aslında elinizde tutmuş olduğunuz bu bir Bitcoin'lik put kontratınızı bir başkasına satmış olursunuz. Yine burada hatırlatmak istediğim bir diğer önemli nokta, call ya da put taraf fark etmeksizin eğer opsiyon satıcısıysanız üzerinizde bir sorumluluk olduğudur. Yani opsiyon kontratını alan tarafsanız prim ödersiniz. Satan tarafsanız prim alırsınız. Burada eğer doğru stratejiyle işlem yapabilirseniz, doğru strateji kurabilirseniz primlerden de para kazanabilirsiniz. Ama lütfen şunu aklınızda tutun. Opsiyon satıcısı olduğunuzda kontrat tarihi geldiğinde eğer bu kontratı sizden alan kişi bu kontrattaki hakkını kullanmak isterse zararınızın bir sınırı yoktur. Yani aynı perpetual işlemlerde gibi, kaldıraçlı işlemlerde olduğu gibi sonsuz zarar edebilirsiniz. 5000 dolarsa zararınız 5000, 10.000 dolarsa 10.000. Bu şekilde zararınızın herhangi bir sınırı olmadığını hatırlayın. Ama opsiyon alıcısıysanız zarar edebileceğiniz maksimum miktar yalnızca burada ödemiş olduğunuz opsiyon primiyle sınırlıdır. Evet, bu videoda sizlere karmaşık bir konuyu elimden geldiğince basite indirgeyerek anlatmaya çalıştım. Videonun başında da hatırlattığım gibi bu videonun açıklama kısmında Binance'de ödemiş olduğunuz komisyonların %20'sini geri alabileceğiniz bir bağlantı linki mevcut. O linki kullanarak Binance'de hesap oluşturabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.